Yine kaktüslerle merhaba diyorum. Ve bu sefer lobilyalarla karşılamak istiyorum sizi. Lobivia mı, lobilya mı bilmiyorum ama ben lobilya diyorum. İşin kolayına kaçıyorum. Ve bu ilk defa açıyor ama hemen kapanma, daha yeni yeni açıyor. Neyse, bu lobilyayı da göstereyim. Bu da ilk defa açıyor. Bu sene ilklerle gidiyoruz. Ve harika bir renk. Şeker pembesi. Bu da satışta arkadaşlar. Almak isteyenler Vehibe'nin renkli bitkileri Instagram hesabından bana ulaşabilirler. Bu da sarı rengimiz, sarı lobilyamız. Şimdi ben bunu daha önce söylemiştim size. Alttan çürüdü. Ve ben kurtarma amaçlı böyle yaptım. Emin değildim ama çok çok kötü çürümüştü. Kurtardım sonuçta. Bu da başka bir lobilya türümüz. Nikita olması lazım. Bilmiyorum. Nikita'ya çok benziyor. Hadi bakalım. Bugün de güzelliklerle karşıladım sizi. Ve ilk defa açacak olan yine her şey dediğim gibi ilklerle gidiyoruz bu sene. Bu. Bilmiyorum, inşallah farklı bir renk açar da o hepsini demek ki besleyemedi ya da birisi değmiş, kediler falan. Yoksa kolay kolay düşmez. Ben buraya getirmekle hata ettim onu. Başka yere koymuştum. Üzüldüm şimdi buna. Neyse. Burada kalsın. Evet. Bilmiyorum ne renk açacak. <laughs> Patlatasım geliyor. Yarın açar herhalde. Yarın farklı bir şey görmüş oluruz. Evet arkadaşlar, ben bunu Bir arkadaşla konuştum, alacaktı. Sonra başka bir aynı türün başka bir saksısında karar kıldı. Ben bütün bunları tohumladım. Yani polenledim. Sanırım tutacaklar, yoksa düşerlerdi şimdiye kadar. Hani hepsi tutmasa böyle kırmızıyla ve aşırı koyu bordoyla tozladım. Ben hepsini komple satmak istiyorum. Almak isteyenler Vehibe'nin renkli bitkileri Instagram hesabından bana ulaşabilirler. Oradan konuşuruz. Bunları da tozladım. Sadece özel türleri tozlamaya çalışıyorum. Çünkü yeni yeni renkler elde etmek istiyorum. Bugün de tohumdan yetişme bir tane kaktüsüm açtı. Yok böyle bir renk. Ben başka bir yerde böyle bir rengi görmedim. Hibrit çıktı. Şimdi onu getirip göstereceğim. Getirmedim, görmeniz için, hatırlamanız için buraya koydum. Bakın. Tam rengi yansımıyor ama müthiş bir rengi var ve kokusu. Tek olduğu için satmayı düşünmüyorum çünkü bundan üreteceğim ve tozlama yapacağım. Bakalım ötekiler. Bunların hepsini ben tohumdan yetiştirdim. Genelde böyle özel renkleri çaprazlama yaptım. Ve gerçekten de özel bir renk çıktı. Bakar mısınız? Bakalım bunlar ne renk çıkacak? Şu, bu ve bir sürü daha. Aman şu renge bakın. Görmemişim bir kaktüsü olmuş. <laughs> İnsan kendi eliyle başardığı bir şeyi o kadar çok seviniyor ki. Hadi bakalım hayırlısı. Bunlar da tohumdan yetiştirdim biliyorsunuz. Söylememe gerek yok. Zaten her videoda anlatıyorum. Bilmiyorum, her bir diken yapısı farklı. Bunları da ayrı ayrı dikeceğim. Özen göstereceğim. Onlar da büyüsünler. Onlara da şans tanıyacağım. Ve bunlar hepsi komple tohumdan. Bakar mısınız şuna? Rengarenk koyu pembe. Ve turuncu. Bundan arkadaşlara, alışveriş yapan arkadaşlara hediye gönderdim. Sürpriz. Şunun rengine bakın.
Bu görüntüyü bozuyor. Öbür tarafa alayım. Şöyle. Şöyle. Bunlar da tohumdan yetişme. Ama hani lokma ağza kadar geldi derler ya. Bunları satmayacağım ta ki renklerini göreyim. Yavrularından satarım çünkü hepsinin yavruları çok. Bunun yavrularını birkaç tanesini almıştım, bu kenara koydum. Bakalım hayırlısı. Bunu bilmiyorum, pembeye benzetiyorum. İnşallah değişik bir şey çıkar. Bunu ekran görüntüsü yapalım. Bu da bindallılarımız yeni yeni sürgün veriyor. Dönüp dönüp buna geliyorum. Seyretmeye doyamıyorum. Akşam bunu tozlayacağım işte, dayanamam. Böyle güzel renkleri kaçıramam. Neyle tozlayacağım bilmiyorum ama tozlayacağım. Bu da hala çok güzel açmış. Ve açmaya da devam ediyor. Bunları da tozladım. Tutar mı tutmaz mı bilmiyorum ama bundan tozladım. Böyle özel türleri sadece tozlayacağım. Belki tohum kapsülünü satarım, bilmiyorum. Emin değilim bundan. Geçen sene yaptım, tutmadı. Ama kırmızının tohum kesesi tombullaşmaya başlamış. Bakın. Hadi bakalım inşallah. Hani poleni lazım olur diye ben bunu atmadım. Bilmiyorum, bakarsınız. Kafama eser başka bir şeyle tozlarım onu. Bunları da kırmızıyla tozladım. Tisereos'un kırmızısıyla. Bakalım bu da yarın açacak. Nasıl bir renk, güzel bir renkse tozlayacağım onu. Ama tomurcuğunun düşmesi üzdü beni.
Bunu açayım mı açmayayım mı kararsızım. Gidip gidip geliyorum. Söktüm ama onları dikmeye zamanım olmadı. Bu mutasyona uğramış. Değişik bir pollux gibi geliyor bana, bilmiyorum. Yetişemiyorum hepsine. Bir de Nikita'yı göstereyim. Evet, daha tam açmadı. Oy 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 oy. Sabırsızım, ne yapayım? Açtım işte. Evet sevgili dostlar, ben daha önce de söylemiştim. Tepsi satışına başladım. Yani bunlardan bulunan hangi tür varsa bunlardan ekleyeceğim. Krasula isteyen arkadaşlar yine bunlardan eklerim. Albert Baynes ve bir sürü bunlardan da aynumları çelik olarak eklerim. Bunu küçücük ekmiştim. Maşallah gerçekten burada canavara dönüşüyorlar. Yani ne kadar tür varsa hepsinden ekliyorum. Hem de böyle minik minik bitkiler değil. Böyle tırnak kadar bitkiler değil. Kocaman kocaman, bunu olduğu gibi söküyorum. Bunu olduğu gibi söküyorum. Çelik göndermiyorum. Çünkü bende çok var. Yani ben mahsus fazla ürettim. Bunlardan da böyle kocaman kocaman. Ben böyle küçük küçük minnak minnak göndermeye kıyamıyorum. İnsan bir sürü para koyuyor diyorum. Bunu bilmiyorum, sökeyim mi bırakayım mı? Gerçekten canavara dönüyor benim bitkilerim. Maşallah maşallah diyelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi tepsi satışına başladım. Çelik değil, mümkün olduğu kadar köklü göndereceğim. Ve büyüklerini seçeceğim. Yani şöyle orta boy. Elime ne gelirse artık. Bunlardan şöyle hani en büyükleri değil. Şunlar, şunlar, şunlar. Çünkü gerçekten bende çok var. Ve ben ona göre üretmişim.
Vehibe'nin renkli bitkileri Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Oradan sohbet eder, konuşuruz. Ve bilmiyorum buradan fiyat versem olur mu, olmaz mı? Hiç bilmiyorum. Yasak mı değil mi bu? Hiç araştırmadım bunu. Fiyat söylemek. Yani ağzıma geldi söylemek istiyorum ama vazgeçtim. Neyse. Artık mesajla söylerim daha iyi ya. Zaten belli. Vehibe'nin renkli bitkileri. Aynı isimle, aynı resimle oradan konuşuruz. Aynı resim zaten kullanmışım her yerde. Ha, erimiş bu. Evet. Trompettalar da var. Ellenler de var. Her şey var. Ben özel türleri buraya getirmeye çalışıyorum. Sonra endişeleniyorum ya yürütülürse diye. Lavleros da ekliyorum. Lavleroslarımız bunlar. Ve ellenlerimiz de bunlar. Birer tane birer tane ellen. Bunlardan çelik olarak ekleyebilirim çünkü bende fazla olmadığı için. Böyle kafasını keserim buradan, koparırım, öyle gönderirim. Bu ellenler de var. Yani var da var. İsteyene de kaktüs ekleyebilirim. Ama şey kaktüsü pembe olanından bir tane var bende. Ondan eklemek istiyorum. Tek tüp. Tek tür tüp diyorum aman. Ve bir de konuşmayı bilsen. Bir haftadır diken ayıklıyorum parmaklarımdan. O kadar çok kaktüs değiştirdim ki saksılarını değiştirdim. Ellerim yanıyor bir haftadır. Bazıları da karıştı gitti. Bunlardan üretmeye çalışıyorum.
Aşı için. Ama aşı için en en güzeli ejder meyvesi çelikleri. Halamdan bir sürü getirdim. İstediğim şekilde olmadı. Yanlış zamanda getirdim. Kışın getirdim. Tutturamadım. Tam şimdi zamanı, tekrar gidersem bilmiyorum. Eğer korumasız olduğu için kışın ölmediyse gidip birkaç dal keseceğim, getireceğim. Bir türlü de üretemedim onlardan. Bakın niye diyorum? Çünkü gerçekten kaktüsü büyütüyor. Şuraya bakın. Şuraya bakın. Ama bazılarını ben fazla suladım. Çürüttüm dipten ama gene kökleri var. Hiçbir şey olmadı. Bakın. Kimisi kalın gövdeli, kimisi de ince. Ama tutturdum, yaptım. Ah, ötekilerini beğenmedim. Şu Frank incirine aşıladığım hiç hoşuma gitmedi. Hem yer kaplıyor hem de istediğim şekilde büyütmüyor. Bunu bahçeye salacaksınız. Böyle bahçeye atacaksınız ki büyütsün. Ve böyle saksıda olmuyor. Ama bunlar çok da güzel büyütüyor. Bakar mısınız? Geçen gün gösterdim zaten. Yani onun kardeşi şu kadar minnak minnak bir şey. Bu kocaman oldu. Sadece bir tane değil, bir sürü. Onun için artık bu Frank inciriyle uğraşmayacağım. Dediğim gibi ben Kore mi Çin mi bilemedim. Onlardan çok çok şey öğrendim aşı tekniği olarak. Hatta aşı bandı da getirdim ama beceremedim aşı bandını. En güzeli nasıl desem koli bandı. En güzeli benim için koli bandı. Hatta birkaç tanesini aşılamışım, getireyim. Böyle aşılamak daha güzel. Ben buraya peçete koyuyorum. Kaktüsün başı ezilmesin diye. Şimdi sökmeye kalksam olmaz. Yapamam. Evet. Ben böyle çıkardım. Dediğim gibi buradan ezilmesin diye peçete koyuyorum. Ondan sonra bantları yapıştırıyorum. Çok da güzel tutmuş. Şimdi bazıları çok büyük bir sırmış gibi öğretmezler. Öğretmezlerse öğretmesinler. Yabancılardan öğreniyoruz. Yabancı YouTube'dan çok çok şey öğrendim.
Hep yabancılardan öğreniyoruz. Bizimkiler birbirlerine hiçbir şey göstermezler. Yararlı bir şey varsa hiç önemli değil. Zaten ben hep YouTube'dan araştırırım ve öğrenirim. Evet dostlar. Bugünlük de bu kadar yeter. Hoşça kalın.